Finans Kafe başlıyor. Melda Yücel gündemi, reel sektörü ve vatandaşın bütçesini konuklarıyla ekrana taşıyor.
Güne başlarken bu görüntüleri takip ettik. Finans Kafe başladı. Saatler tam on ikiyi gösterirken ve takvimlerde on beş Nisan iki bin on dördü gösterirken tüm dünya takip etti aslında kırmızı ay tutulması. Stresini belki baş ağrısıyla hissettik. Güne de böyle başladık ama son beş yüz yılda üç kez gerçekleşen kırmızı ay tutulması sona erdi. Nadiren görülen bu gök olayı Türkiye'den izlenemedi ama dünyadan an an izledik, takip ettik ve kanlı ay olarak da adlandırılan kırmızı ay belki de stres yarattı. Dediğim gibi biraz da baş ağrısı. Evet, Finans Kafe başladı. Kırmızı ayın görüntüleriyle başladık. Piyasalara dair durum nedir? Ve tabii ki yaşayan ekonomiye dair durum nedir? Ekibim ve ben yine dop dolu bir Finans Kafe hazırladık sizler için. Hangi başlıklar var? Günlerden salı deyip sektör konuşuyor diyeceğiz. Turizm sektörü konuşacak ama belli bir başlık var. Şehir otelleri. Şehir otelciliğine yatırımlar dikkat çekiyor. Özellikle İstanbul adresi dediğimizde geçtiğimiz sene itibariyle iki bin on üçte on milyon turist gibi önemli bir bariyeri kriteri geçti. Turist çekme cazibesi açısından İstanbul. Ve şimdi yatırımlar ardı ardına geliyor. Burada bir yatak fazlalığı var mı yok mu? İki farklı görüş var. İşte bunları da sizlere aktaracağız. Ama üç değerli konuğum masadaki yerlerini aldılar. Konuşacağız, potansiyeli konuşacağız ve katma değerli turist dediğimizde özellikle İstanbul bunun için önemli adres. Bu arada da Euro, Almanya'dan e, Nisan ayı Z U V endeksi önümüzdeki döneme dair güveni addeden e, Z U V endeksine dair veri geliyor. Nisan'da kırk üç virgül dokuz oldu. Tahmin kırk beşte kırk beşin altında kaldı. Alman ekonomisine dair önemli bir e, öngörü, önemli bir sinyal diyoruz. Ve devam ediyoruz. Ne demiştik? Günün sonrasında İstanbul'da turist ne kadar harcıyor diyeceğiz. Doğrudan hesabı yapacağız. Hep söyleriz aslında hangisi daha karlı, her şey dahil mi yoksa katma değerli turisti nasıl çekebiliriz noktasında. Özellikle bu yıl itibariyle cari açık gerçeğimiz daha bir manşete çıkması nedeniyle Son derece önemli bir adres. Turizm ve katma değerli turist. İşte bunun için İstanbul diyeceğiz. Üç değerli konuğum masadaki yerlerini aldılar. Kalamış Wyndham Genel Müdürü Mustafa Alparslan ilk değerli konuğum, bir diğer değerli konuğum İsmet Öztanık, Avantgarde Collection Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve bir diğer değerli isim de Ata Eremsoy, The Marmara Taksim Genel Müdürü ile de konuşacağız. İstanbul'da turist ne kadar harcıyor? Aslında Anadolu potansiyelini de konuşacağız. Sadece İstanbul'dan mı ibaret şehir otelciliği? Bu da önemli bir başlık olarak çıkıyor karşımıza. Sizin de soru görüşlerinizi bekliyoruz. Ve saatleri on üç yapacağız. on üçte bültenimizde içeriden dışarıdan yansıyan haber başlıklarını sizlerle buluştururken ardından bal diyeceğiz. Zira önce kuraklık, sonra don olayı bala kadar etkisini gösterdi mi? Gerçek balı sahtesinden nasıl ayırt edeceğiz? Pazarda bu temizlenme, arınma sürecinde nasıl koşullar çıkıyor karşısına? Hem tüketicinin hem üreticinin hepsini konuşacağız. Özen Altı Parmak'la Balparmak Yönetim Kurulu Başkanı stüdyomuzdaki değerli konuğumuz olacak. Sizin de soru görüşlerinizi bekliyoruz. Ve geldik günün anketine. Günün anketinde aslında bu hafta sonu yaşayacağımız bir ilk var. Neden bahsediyorum? Pazar günü oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine sadece Passolig kartı olanlar, bir anlamda e-bileti olanlar girebilecek, futbol dünyasında tartışılan bir konu. Böyle olunca futbol endüstrisi açısından bir dönüp bakalım istedik. Özellikle tartışma yaratan bir konu ve burada da sadece üç bin beş yüz e-biletin satıldığı gerçeği var. Bir derbi için son derece sınırlı bir rakam. Peki siz bu tartışmanın hangi cephesindesiniz? E-bilete evet mi hayır mı? İşte günün anketi. Bizimle paylaşır mısınız? Hafta sonu oynanacak derbi öncesinde başka cepheden bir tartışma çıkıyor karşımıza. E-bilet ilk kez denenecek. Şu ana kadar üç bin beş yüz kişi gibi bir sayı var e-bilet alanlar. Peki siz ne diyorsunuz? E-bilete evet mi hayır mı? Adres belli. Finanskafe et c n b c nokta com adresi ve Twitter hesabı siz değerli izleyicilerimizin hizmetinde. Gelin isterseniz ilerleyelim ve on beş Nisan iki bin on dördün menüsüne bir göz atalım. İlk başta karşımıza günün değerlisi çıkacak tabii ki. Değerli dediğimizde bugün Türkiye saatiyle on dokuzda diyeceğiz ve günün değerlisini konuşacağız. Google Gözlük.
Günün değerlisinde Google Gözlük dedik. Giyilebilir teknoloji adına önemli bir aşamaydı. Yıllardır konuşuyorduk ve bugün Türkiye saatiyle on dokuzda Amerika'da satışa çıkıyor. Sadece bir gün yirmi dört saatlik bir satış süreci bin beş yüz dolardan bir ilk yaşanacak. Ee, Türkiye'den satın almalar gerçekleşecek mi derseniz Amerika'da bir adres göstermeniz gerekiyor ve site üzerinden alışveriş yapmanız gerekiyor. Ee, bin beş yüz dolar karşısında, e, karşılığında Google Gözlüğe sahip olmak isteyenler ve sonrasında tecrübeler işte bu süre zarfında konuşulacak başlıklardan, ama günün değerisinde Google Gözlük dedik. Hem bir gün için sadece satışa çıkması münasebetiyle günün değerlisiydi. Ve devam ediyoruz günün dikkat çekeniyle. Gisele çıkıyor karşımıza. Gisele bu kez Forbes vergisine tabi tutulacak. Türkiye'de gelmişti. Brezilyalı top model olarak da ifade edebiliriz Gisele Bündchen. kırk iki milyon dolarlık geliriyle en çok kazanan süper model diye manşetlere çıkmıştı. Forbes dergisi, Ekonomi dergisi bu sıralamayı yapmıştı ve sonrasında bu sıralama, bu manşet tabii ki Amerika'da vergi dairesinde dikkatini çekti. Hemen incelemeye alındı. Gisele de dedi ki bu kadar harcamıyorum. Evet kazanıyorum ama bu kadar değil dedi. Ama yine de e, Forbes vergisiyle takılmış oldu Amerika'nın vergi denetim ağına Gisele Bündchen. Bunun için dikkat çekti diyoruz. Devam ediyoruz günün sesiyle. Twitter, evet Twitter e, vergi verecek mi? Türkiye'de ofis açacak mı? Önemli başlıkları oluşturuyor. Yaklaşık iki hafta erişime kapalı kalmıştı ve sonrasında ikinci üst düzey yetkili Türkiye'ye geldi. Yetkililerle görüştü ve ardından günün sesi çıktı karşımıza.
Özellikle mahkeme kararlarının uygulanmasını istiyoruz. Hı hı. Bu e, sürekli e, dava konusu olan konularla ilgili, özellikle vatandaş, vatandaştan şikayetleriyle ilgili taleplerin kısa sürede yerine gelmesini istiyoruz.
B T K'dan böyle bir ses yükseldi. Süreç zarfında nasıl gelişmeler olacak takipçisiyiz. Ve devam ediyoruz. Ne demiştik günün sorusu? Şehir otelleri konuşuyor diyeceğiz. Turizm sektörü adına önemli bir başlık şehir otelciliği. Yatırımlar dediğimizde özellikle İstanbul adresine yatırımlar ardı ardına geliyor ve burada acaba bir yatak fazlalığı oluştu mu oluşmadı mı? Turizmde de ikiye bölünmüşlük var bu görüşler üzerinde. İşte bunu da konuşacağız ama hepsinden önemlisi İstanbul'da turist ne kadar harcıyor? Katma değerli turist için önemli adres İstanbul, İstanbul markası. Tüm bunları konuşacağız ve anketimizde de sizlere soracağız. Bu hafta sonu bir ilk yaşanacak futbolda derbide e-bilet uygulaması başlıyor. Sadece üç bin beş yüz kişi aldı. Bir anlamda e, taraftarın protestosu var ve siz ne diyorsunuz diyoruz bu tartışma nezdinde. E-bilete evet mi hayır mı? Bizimle paylaşın. Gelin isterseniz şimdi hemen on beş Nisan iki bin on dördün gündem maddelerini de aktaralım. Bütçe gerçekleşmeleri haber başlıklarının başını oluşturuyor. İşte ayrıntıları. Sayın seyirciler, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ilk çeyrek bütçe sonuçlarını açıkladı. Bütçe Mart ayında beş virgül bir milyar lira, Ocak-Mart döneminde ise bir buçuk milyar lira açık verdi. İlk çeyrek sonuçları yıl sonu hedefini kolaylıkla yakalayacağımızı gösteriyor diyen Şimşek, mali disiplini yılın geri kalanında da güçlü şekilde devam ettireceğiz açıklamasını yaptı. Ocak ayında işsizlik bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül bir artarak yüzde on virgül bir seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik ise yüzde on iki virgül üç oldu. İşsiz sayısı yıllık bazda düştü. Türkiye genelinde işsiz sayısı iki bin on dört yılı Ocak döneminde geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre kırk dokuz bin kişi azalarak iki milyon sekiz yüz kırk bir bin kişi olarak gerçekleşti. Adres Ukrayna. Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı güçlerin kamu binalarını işgale devam etmesi gerilimi iyice artırdı. Operasyonda kararlıyız diyen Ukrayna yönetimi orduya tatbikat emri verdi. Gelişmeler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile Rusya lideri Vladimir Putin arasındaki telefon görüşmesinde de ele alındı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada A B D Başkanı'nın Rus hükümetinin silahlı ayrılıkçılara verdiği destekten duyduğu derin endişeyi dile getirdiği kaydedildi. A B D Hazine Bakanı Jack Lew, Ukrayna'ya sağlanacak olan bir milyar dolarlık kredi garantisini onayladı. Lew, kredi garantisinin imzalanmasının ardından yaptığı açıklamada, müttefiklerimizle birlikte yaptığımız çalışmalar çerçevesinde Rusya'ya karşı önemli ek yaptırımlar uygulamaya tamamen hazırız, dedi.
Ve son maddemiz, Ukrayna'da tansiyon yükselmeye devam ederken ülkenin Merkez Bankası politika faizini yükseltti. Ülkenin para birimi Grivna'daki değer kaybına dur demek isteyen Ukrayna Merkez Bankası politika faizini yüzde altı buçuktan yüzde dokuz buçuğa yükseltti. Piyasaya da göz atalım. Saatler on iki on iki gösterirken hızlıca bir piyasaya da bakalım. Borsa İstanbul'da yüzde yetmiş dört bin iki yüz doksan puan görülüyor. beş yüz on beş puanlık bir artışla devam ediyor borsada e, alımlar. Dolar T L dediğimizde iki on iki kırk dokuz seviyesini görüyoruz ki iki on üç, iki on bir on bandı gerçekleşti bugün içerisinde. Euro T L karşısında iki doksan üç seviyesinde ve burada da iki doksan dört on beşlere gidildiğini hatırlatalım. Yarım euro yarım dolar karşısında T L iki elli iki yetmiş beş seviyesine kadar çıkıyor. iki elli üç elli üçü de gördü gün içi. Euro dolar karşısında bir otuz sekiz bandını test ediyor. Burada gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırılmada dikkat çekiyor. Geçtiğimiz hafta bir otuz dokuza dayandığını söylemiştik sizlere. A B D verileri ve bilançolar izleniyor dedik. Ukrayna'daki gergin bekleyiş sürüyor. Az önce gündem maddelerini sizlere aktarmıştık. Bu arada Avrupa nasıl hareket ediyor? Hemen bakacağız. Zira şu süreç itibariyle Draghi'nin açıklamaları, e, Ukrayna'nın politik olarak nasıl bir risk arz edip arz etmediği son derece önemli başlıkları oluşturuyor. Ve kırmızı rengiyle çıkıyor karşımıza Avrupa. Bir tek Zürih'te alımlar var, sınırlı da olsa. Satışlar dediğimizde en net satışların adresi Milano, yüzde bir virgül on altılık kayıp var. Az önce Almanya'dan Z U endeksini görmüştük. Burada da beklenti altında kaldığını gördük. Güven dediğimizde yatırımcıların ileriye dönük bakış açısı dediğimizde. Devam ediyoruz. Altın diyoruz. Altındaki son durumu göreceğiz. bin üç yüz on bir dolara gevşediği gerçeği çıkıyor karşımıza. Dip arayışı bitmedi diyordu uzmanlar. Ve Brent petrol cari açık gerçeğimiz açısından bakmakta yarar var. yüz sekiz dolar yetmiş bir sente nispeten gevşiyor. A B D ham petrolünde de ok aşağı yönlü ama yüz üç dolar seviyesi korunuyor. Günün anketinde ne demiştik? E-bileti evet mi hayır mı? Bu derbi son derece önemli bir derbi olacak. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi hem şampiyonluk adına önemli hem de diğer yandan e-biletin ilk uygulanacağı maç olması nedeniyle önemli. Siz ne diyorsunuz? E-bilete evet mi hayır mı? Günün anketinde bu soruyu sizlere yöneltirken günün sorusunda da az sonra turizm sektöründen değerli konuklarıma soracağım. İstanbul'da turist ne kadar harcıyor? Özellikle şehir otelciliğine yatırımlar dikkat çekiyor. Dikkat çeken adres de özellikle İstanbul. Tüm bunları konuşacağız. E, yatak fazlalığı var mı yok mu? Antalya için geçmişte söylenen e, uyarılar bugünlerde de yapılmaya başlandı. Ne kadar gerçekliği e, oluşturuyor? Üç değerli konuğumuz masadaki yerlerini aldılar. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Son derece önemli şehir otelciliği dedik. Turizmde katma değerli turisti ararken özellikle cari açığı bu sene çok konuşurken son derece önemli sizlerden gelen turist rakamları, gelir rakamları, cirolar. Ee, bunun için isterseniz gelin gün sorusuna yanıt arayalım. Günün sorusuna yanıt arama zamanı turizm sektörü konuşacak. Özellikle şehir otelciliği başlığı altında. Evet, şehir otellerine bakacağız. İşte değerli konuma yeniden merhaba demek istiyorum. Ee, Kalamış Wyndham Genel Müdürü Mustafa Alparslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ve Ata Eremsoy, The Marmara Taksim Genel Müdürü, siz de hoş geldiniz Ata Bey.
Hoş bulduk.
Ve e, İsmet Öztanık, Avantgarde Collection Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, siz de hoş geldiniz İsmet Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, İstanbul'da doğrudan turistten harekete geçtik. Çünkü